Merhaba, Heyelan Duyarlılık Haritaları araç paketinin altıncı alt araç paketi içerisinde bulunan otomatik parametre seçimlerinde son modülümüz aşırı gradyan artırma modülünü e, tanıtacağım. Modülümüzde gene aşırı gradyan arttırma modüllerindeki parametre bilmeyen kullanıcılara otomatik parametre tespiti yardım etmesi bulması amacıyla yardım etmek amacıyla üretilmiş bir modüldür. Bu modülümüzde önceki modüllere benzer olarak öncelikle çalışma alanımızın çok bantlı verisini ve eğitim verisini girdi olarak seçiyoruz. İşlemin kısa sürmesi amacıyla örneklem sayısı ve örneklem sayısı, sayısı oranı değil, örneklem sayısı ve seçilecek rastgele örneklem sayısını altı yüz veriyoruz. İterasyon sayısını on veriyorum. Gene benden çıktı olarak e, yer tanımlamamı istiyor. altı, dört, kısaca İSGE R O C, yani R O C eğrisinin yükleneceği yer. Bu rapormuş. Yani istatistiksel raporları. Bu bunlar da sonuç parametreler. Tabii ki e, XGBoost algoritması e, genel algoritmik yapı olarak aşırı öğrenmeye yatkın bir metot. O yüzden sonuçlar çok da istenilen gibi olmayabilir. Ama biz gene de modülümüzle sonuçlarımızı görüp irdeleyelim. E, optimum en yüksek, en düşük hataya göre gittiği için bazen overfitting, yani aşırı öğrenme olabiliyor. O yüzden parametreler pek çalışmamıza uygun çıkmayabiliyor. Parametreleri nasıl seçtiğime dair örnek görmek istiyorsanız işte, e, aşırı gradyan arttırma altı iki dokuz modülünü bakabilirsiniz. Orada seçtiğim parametreleri görmüştüm. Burada konsol ekranına kon-, e, örneklem ağaç kolon sayısı sıfır virgül yirmi beş, e, alt örneklem sayısı sıfır virgül yirmi beş, eta sıfır virgül iki ve mix, maksimum depth sayısı sıfır virgül sekiz seçtiğini gösterdi. Haritaya bakalım. Evet. E, histogram dağılımı lineer bir dağılım görünüyor. Çok aşırı öğrenme gerçekleşmemiş. Haritamızı beşe bölelim. Renklendirelim. Evet. Sonra çıktılarımıza bakalım. Son olarak bu modelimize ait R O C eğrisi. Bu aşırı gradyan arttırma metodunu elde edilen istatistiksel raporlar ve de parametrelerimiz. Bu modüle dair anlatacaklarım bu kadardı. Beni, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.